Ya nereye gidiyor?
Oraya doğru gidiyor.
Ya aşağıdan gidiyor ya o.
Yukarıdan vuracaksın, yukarıdan.
Doğru gidiyor, doğru gidiyor.
Mi ya bir cenaze bu kadar beklenir mi ya? Yazık günahtır ya. Devlet o kadar masraf yapıyor da burada bir köprü yapılmıyor mu ya? Yıllarca 70 sene 80 senedir bak bu halde bu çileyle insanlar ölüyor. Cenazesi defin edilmiyor ya. Yazık günahtır ya. Benim kayınpederim de sudan dolayı burada vefat etti ya. Ambulans çıkmadığı için adam kalp krizi geçirdi öldü ya burada ya. Bu yana geçmedi ya. Yazık günah ya bu insanlara ya. Devlet nerede? Hani devlet? Devlet bu ise yapılması gerekiyor bunlar. Yazık günah bak görüyorsunuz. Yazık günah babam ya o kadar masraf ediyor biraz da buraya ya buranın masrafı ne olacak bu köprü? Yazık günah ya insanlara ya. Can gidiyor can. Evet çok oldu. Ya bu sene yapıyoruz. Önümüzdeki sene yapıyoruz. Yine o şekil erteliyorlar. Yazık günahtır ya. Yine benim kayınpederim şuradan mesela sudan bu yana geçmedi kalp krizi geçiyor. Bu insanlar şahittir bak. Kime sorarsan sor köylere.
Babam da kalp krizi geçirdi. Yani o daha eskilerden, yani şu amcamız vefat ettiği eşi de doğum üzeri vefat etmişti. Tekrar geçmediği için, yol kapalı olduğu için yapılmadı. Yani yol köprü bekliyoruz. Köprü istiyoruz.
Neden el atmıyor? Devlet büyükleri neden el atmıyor? Çok büyük bir maliyeti yoktur. Bu insanlar burada hayvancılık yapıyor, öğrencileri var, düğünleri oluyor. Yani genel olarak devlet buna el atması gerekiyor. Devlet bu konuda gerçekten bizi üzüyor yani. Biz bu devletin bir ferdiyiz ya. Devlet için ne gerekiyorsa biz elimizde geleni yapıyoruz yani. Devlet de bize bir el uzatsın. Lütfen yani burada kaymakam mı görevli, vali mi, belediye mi, karayolları mı, acil bir durumda el atılması gerekiyor.
Herkes dünya uzaya giderken bizimkiler halen yerinde sayıyor. Yani düşünebiliyor musun? Oy zaman geldi mi oy istiyorsun. Seçim geldiği zaman halka sesleniyorsun, bana oy verin diyorsun. Yakalarını ilikliyorsun, saygı gösteriyorsun. Bittikten sonra ondan sonra arkaya atıyorsun. Burada daha önce de benim annemin amcasının oğlu kalp krizi geçirdi. Bu çay yüzünde ambulans çıkmadı, kalp krizinden öldü adam. Yani hangi çağda yaşıyoruz? Düşünebiliyor musun? İnsanlar uzaya çıkıyor. 50 milyon dolar Uzaya adam uçuruyorsun. Şuraya bir tane köprü yaptıramıyorsun. Cenazemizi kepçeyle bu tarafa getiriyoruz. Motorla getiriyoruz bu tarafa. Yazık değil, günah değil mi? Biz bu memleketin vatandaşı değil miyiz? Bu ülkenin vatandaşı değil miyiz?
Erzurum Çat, Muratçayırı köyün bir mezresidir. Ben kendim 45 yaşındayım. Yani 15 yaşından bu yani ben hep burayı böyle gördüm. Hizmet görmemiş. Devlet büyükleri buraya hizmet yapmamış. Buranın öğrencileri olsun. Öğrencileri yatılıya gitmiyorlar. Sudan geçemiyorlar. Bayanları doğum esnasında doğum zorlukları yaşıyorlar. İlçemize ulaştıramıyorlar. Yani biz devlet yetkililerden buraya bir köprü yapmasını istiyoruz. Yalnız gerçekten bu mezar çok büyük bir mağduriyet yaşıyor. Bunun yani devletin el atmasını istiyorum. Çok af buyurun, insanlar kışın burada hayvanlarına sırtla saman ot götürüyorlar. Öğrencileri mağduriyet şeklinde çaydan geçemiyorlar. Eğitimini göremiyorlar. Yani ben yıllarca bunu böyle gördüm. Benim yetkililerde istediğim buraya bir köprünün yapmasını arz ediyorum. Yani gereken yerlere de başvurulmuş, gereken Erzurum'a daha ilerisine başvurulmuş ama hiçbir olumlu cevap alınmamış, hiçbir olumlu hizmet yapılmamış buraya. Görüyorsunuz bak bugün cenazemiz var. İnsanlar hep kepçeyle sudan bu yana geçirdiler. İnsanlarımız hep böyle yani mağduriyetsiz bir şekilde buraya geldiler. Durumu belki siz de fark ettiniz. Yani ben devlet yetkililerinden bir an önce buraya bir köprü yapmasını arz ediyorum. Yani yapılmıyorsa bu ülkemizin bir ayıbıdır yani. Ama ben bunu bir ayıp olarak görmüyorum. Bir an önce buraya bir hizmet yapılmasını istiyorum ya. Yani biz hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyız. Yani bu böyle bize de yani biz de hizmet istiyoruz. Hizmet yani bizim de hakkımız. Devletin bize hizmet etmesini istiyoruz. Geçim kaynağımız hayvancılıktır. Yalnız burada insanlar yani hayvancılık da yapamıyorlar. Hayvancılık çünkü kırsal bir bölge olduğu için ulaşım da olamıyor. Yapamıyorlar yani burada hayvancılık adam yapamıyor yani. Ama eğer burada bir köprü olsa insanlar istediği şekilde hayvancılığını da yapıyorlar, tarımını da yapıyorlar. İstediği her şey, arzusunu yerine getiriyorlar. Ama maalesef üzgünüz. Burada büyük bir mağduriyet yaşıyor. Ben Yetkililerimizden bir an önce buraya el atmasını istiyorum. Gelmedi. Bir ara bir kaymakamı geldi ama hangi dönemin kaymakamıydı bilemiyorum. Geldiler, bakıp gidiyorlar. Yani olumlu bir hizmet gösteremiyorlar. Gelip bakıp gidiyorlar. Onlar bir ara bir kaymakam gelmişti buraya, atla geçti buraya. Yani gereken şeyin yolun yani mazuretini gördüler yani burada. Koşulsuz bir durumu gördüler burada yani. İnsanlar çok hafif buyurun atla bazen gidip geliyorlar. İlkbaharın su çoğalıyor. İnsanlar geçse yani o şeyin ihtiyacını da karşılayamıyorlar. İnsanlar gidip hani yiyecek, içecek hep sırtına geliyor. Çok hafif buyurun hep atla getiriyorlar. Yani böyle bir ülke yani gerçekten ben üzülüyorum, bu yanlış bir durum. Yetkililerimiz belki şu an hani belki bunu bir izlerler bizi. Yani ben sağduyuya davet ediyorum bunlar yani. Bunu yani görsünler, bak bunlar hep biz Türkiye'nin vatandaşıyız. Yani bizim de yani bir hizmet hakkımız var yani. Biz de vergi ödüyoruz bu ülkeye. Vergi ödediğimiz halde biz buraya hizmet alamıyoruz. Bak insanlarımız ne koşullarla buraya çıktılar. Bak cenazemiz neyle? Kepçeyle alındı buraya. Bu Türkiye'nin bir ayıbı değil mi? Türkiye'nin bir ayıbı olarak ben görüyorum.
Evet, kayıta girdim. Evet.
Hocam
Yoldan başlayabilirsin.
öncelikle bizim bugün cenazemiz var, acı günümüz. Acı günümüzün yanı sıra bizim köyümüzün köprüsü olmadığı için insanlar sudan can pazarı yaşayarak geçiyor. Yani biz cenazemize mi üzülelim, köprümüzün olmayışına mı üzülelim? Yani burada hani biz yıllardır gerekli mecralara başvurmamıza rağmen herhangi bir geri dönüş yapılmadı. Bir başvuru, yani başvurularımıza bir karşılık verilmedi. Bundan ötürü 2014 yılında Binali Yeşilbaş amcamız ambulansın karşıdan bu tarafa geçememesi sebebiyle burada kalp krizi geçirerek can verdi. Vefat etti kendisi. Ya ambulans karşıda, adam burada, adamlar geçemiyor köprümüz olmadığı için. Ya ihmal sonucunda vefat etti. Bundan çok daha önce, 20 yıl önce, 30 yıl önce de aynı şekilde bugün vefat eden Mehmet amcamızın eşi hamile kadın ambulans gelemediğinden ötürü vefat etti. Yani biz devletimizden çok büyük bir şey istemiyoruz. Hani yol medeniyettir. Burası medeniyetsiz kalıyor. Köprümüz yok. Hani biz sadece insanlık hakkımızı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyoruz. Yani herkesin sesini duyuyor. Umarım bizim de sesimizi duyar, bize el atar. Hani çok bir şey istemiyoruz. Köy istiyoruz. Atamızdan, dedemizden kalan bir köyümüz var. Mezarlarımız burada, benim babam burada, dedelerimiz, atalarımız burada. Bir bayram seyran oluyor. Gelip göremiyoruz. Mezarlara gidemiyoruz. Ha, bunun yanı sıra 2014 yılında dediğim gibi Binali amcamız ambulansın geçememesi sebebiyle yaşamını yitirdi. Burada hasta olunca hastalar burada bekliyor. Yani ölüme terk ediliyor burada. Başka bir açıklaması yok. Bu köyde yaklaşık 10 tane öğrenci var ve onun da dersleri çok iyi. Zaten daha önceki yıllarda da sudan karşıdan karşıya geçerken bir videosu vardı. Viral olmuştu internette. Yani bu köyde 2 tane öğretmenimiz var. 2 öğretmen çıkardık. 2 polis memurumuz var. Birisi başkomiser. Bunun yanı sıra gazetecimiz var. Hani burada öğrenciler var. Öğrenciler en azından okula rahat gidip gelebilsin. Aileleri, yani buradan aileleri okula yolluyor ama Akılları burada hep. Acaba sudan geçebildiler mi? Acaba bir şey oldu mu? Acaba sıkıntı var mı? Yok mu? Bir bayram oluyor, bir seyran oluyor. Gelemiyoruz, gidemiyoruz, göremiyoruz. Bizim devletimizden tek isteğimiz sadece bir köprü istiyoruz ya. Köprümüz olsun. Sudan karşıdan karşıya rahat geçelim. Başka bir şey istemiyoruz.
Köprü için daha önce başvurduğunuz bir yer.
Köprü için ben kendim 24 yaşındayım. Aklımın kestiğinden beridir. 13-14 yaşımdan beri elimin döndüğünce E-Devlet'ten, CİMER'den her yere başvuruda bulunduk. Bir sürü haber sitelerine ulaşmaya çalıştık. Ama hiçbir yerden dönüş sağlanmadı. Sadece seçimlere yakın bir köprü yapılacak dedi. Bir söz verildi. Seçimler bittikten sonra yine çizik çekildi üstüne. Kaderine terk edildi yine burası.
Peki devletten herhangi bir kimse uğradı mı köye?
Devletten belediye başkanları uğradı. İşte yapacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız dendi ama herhangi bir işlem yok. Hani şuraya bir yol gibi bir şey yaptılar. Hani başlıyoruz gibisinden seçim bittikten sonra onu da unuttular. Onun da önüne geçtiler. Hani onu da kapattılar. Biz sırf buradan hani köprü yapabilelim diye, köprümüz olsun diye köyümüzden bir muhtar adayı çıkardık. Hani sağ olsun civar köyler de destek oldu. Hani dedi ki bu köyden bir muhtar çıkaralım, en azından muhtar meclise gitsin, bir yere gitsin, sesini duyurabilsin gibi köprü yaptırabilsin. Umarım köprü yapılır. Yani insanların bu dramı, yani vicdan el vermiyor. Yani bunu izleyenler de sadece kendilerine empati kurarak bizim yerimize koysun, o şekilde düşünsünler. Yani biz sadece insanlık hakkımız olan yol istiyoruz, köprü istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Peki belediye başkanları o yolu nasıl geçtiler?
Efendim?
Belediye başkanları o yolu nasıl geçtiler sular altında kaldı?
Belediye, şimdi yaz belediye başkanları sonbahara yakın geliyor. Sonbaharda zaten sular çekiliyor. Sular az olduğu için belediye başkanlarımızın arabası da Jeep 4x4, yani çok rahatlıkla geçebiliyor. Ama şu an biz ilkbahar ayındayız. Bahar suları coşmuş. Hani burada yukarıda 3 tane derenin, 3 tane çayın birleşiminden gelen bir su var buraya. Tuzla çayı. Bu dönemlerde coşkun geliyor. Yani bundan bir ay öncesinde su 4-5 katı daha fazlaydı. Hani yine şu anlar havalar biraz daha ısınınca çekildi, azaldı. Yani buraya bir ay öncesinde gelmiş olsaydınız şu bizim geçtiğimiz yolda karşıdan geçiyordu, karşıdan vuruyordu. O sıralarda da mesela burada köye 3-4 ay boyunca ulaşım yok, hiçbir şey yok. Köyde biri mi öldü? Ya birinin ölmeyi boş verin, buraya bir baskın olsa, bir şey olsa jandarma dahi gelemez buraya. O şekilde yani anlayacağınız.
Peki. Evet abi, kayıttayız.
Merhabalar, benim ismim Cengiz Yeşilbaş. Çat Murat Çayırsal Komedat'ta yaşamaktayım. Abi bizim çok sıkıntılarımız var su nedeniyle. Benim 5 tane öğrencim var. Yani geçemiyoruz sudan falan. Geçmek için de çok sıkıntı yaşıyoruz. Diyelim ki yani 3 ay, 2 ay hiç iletişimsiz yaşıyoruz. Bugün de mesela bir cenazemiz vardı. Yani ne şartlarla geldiğini herkes gördü. Böyle yani çok zorluk yaşıyoruz.
Okula giderken 3 kilometre yürüyüp o dereden geçiyoruz. Babalarımız bizi sırtlayarak geçiliyor. Biz boğulma tehlikesindeyiz. Yani eğer o sudan bir can giderse tekrardan çok üzülürüz. Rüyalarımıza giriyor, korkuyoruz.
Her zaman bu çileyi çekiyoruz. Kaç yıldır böyle bir köprü yapamadılar yani.
Biz ilk önce sudan geçiyoruz. Babamız bizi sırtlarında taşıyor. İlkbaharında su karlar eridiği için bayağı çoğalıyor. O yüzden buradan yürüyerek gidiyoruz. Zorluklarla atlara biniyoruz.
Ailemizi özlüyoruz. Okulda kalıyoruz. Sadece ara tatillerde gelebiliyoruz. Ara tatillerde gelip tekrardan gidip okulda kalıyoruz.
Hoş geldiniz. Buradan devlet büyüklerine sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Cumhurbaşkanımız, burada çok zorluklar çekiyoruz. Çocuklarımızı okula gönderemiyoruz. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Köprü istiyoruz, ulaşım istiyoruz. Çocuklarımızı korkarak sudan geçirmek istemiyoruz artık. Lütfen bize köprü yapın. Başka bir şey istemiyoruz. Gelin görün bizim yaşantımızı. Çektiğimiz çileleri görün. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanıma buradan sesleniyorum. Devlet büyüklerine sesleniyorum. Duyun sesimizi, feryadımızı duyun artık. Koltuklarda oturmak rahat. Lütfen size sesleniyorum. Başka bir şey demiyorum. Gerçekten artık korka korka sudan geçmek istemiyoruz. 5 çocuk annesiyim. Lütfen büyüklerime sesleniyorum. Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, size sesleniyorum. Duyun sesimizi artık. Köprü istiyorum.
Evet. Tamam. Burası Erzurum Muratçayır köyü Salkomu Mezrası. Yaklaşık 100 yıldır burada yerleşim var ve insanlar burada yaşıyorlar. Yalnız 100 yıldır arkamızda gördüğünüz Tuzla Çayı ve insanlar buradan geçemiyorlar. Ulaşımlarını sağlayamıyorlar. Resmi kayıtlarda mevcut olan 3 tane canımız hayatını kaybetti. Birisi kalp krizi geçirirken ambulansın bu tarafa geçmemesinden kaynaklı atın sırtında taşınan kalp krizi geçiren vatandaşın, canımızın at sırtında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. İki tane kadınımız, iki tane canımız doğum yaparken doktorun gelmemesi, araçların geçmemesi, insanların suyun öbür tarafına geçmemesinden kaynaklı hayatlarını kaybettiler. Bu köyde yaşayanlar vergisini veriyor, askere gidiyorlar, devlete olan tüm sorumluluklarını yerine getiriyorlar. Ama ne yazık ki devletin o sıcak yüzüyle hiçbir zaman karşılaşmadılar. Devlet burada yaşayan insanlara sahip çıkmadı. Ne yazık ki çıkmadı. Bununla alakalı girişimler oldu.
Özellikle 2016 yılında bu köprünün ihalesi yapıldı, ödeneği ayrıldı. Ama ne yazık ki sonradan iptal edildi. Devlet buradan vergi alıyor, devlet buradan asker alıyor, devlet buradaki tüm alacaklarını alıyor ama vereceklerini vermiyor. Şimdi biz köprümüz yokken, üzülürken şöyle bir şey ortaya çıktı. Şu gördüğünüz, karşıda gördüğünüz şu an arabaların geçtiği, bakın arabaların geçtiği yerde yol değilmiş. Vatandaşın biri gelmiş, burası benim kimdir deyip yol kapatmış. Yol kapalı olduğu için biz orada bir canımızı daha kaybettik arkadaşlar. Bakın daha sonra girişimlerle birlikte biz kendi, yani buradaki vatandaş kendi özel parasıyla, kendi özel ricasıyla yeni bir yol açtırdılar. Bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz kum ocağının oradan yeni bir yol geliyor. Bakın yeni bir yol bundan 2 yıl bundan önce açıldı. Bakın yolumuz dahi yokmuş. Yani ben burada tüm yetkililere seslenmek istiyorum. Tüm vicdan sahiplerine, tüm devlet ahalisine, tüm bu devleti yöneten herkese seslenmek istiyorum. Devlet alacağını alıyor da vereceğini neden vermiyor? Devletin vazifesi ne? Devlet millet olmadan var olabilir mi? Devlet kendi vatandaşını korumadan, devlet kendi vatandaşının ulaşımını sağlayamadan nasıl olacak? Yani biz köyümüze kilit taşı istemiyoruz. Biz köyümüze ya evimize su gelsin istemiyoruz. Ya biz en temel hakkımız olan ulaşımı istiyoruz. Dolayısıyla bu ulaşım da insan hayatına mal oluyor. Bunu sizin vasıtanızla inşallah tüm Türkiye duyar ve en azından 21. yüzyılda devletin bu ayıbını herkesin, bütün herkesin, dünyadaki herkesin görmesini istiyoruz.
Solun. Kayıt. Yıl 2024. Yıllardır burada sıkıntı çekiyoruz. Ulaşım konusunda çok sıkıntılarımız oldu. Daha önce de bu çay yüzünden iki tane can kaybı yaşadık. Biri amcamın oğlu, bir de amcamın eşini kaybettik. Devlet yetkililerden bir an önce buraya bir çözüm bulmasını istiyoruz tabii ki. Önceliğimiz bu. Öğrencilerimiz var, bu mezramızda yaşıyoruz. 8 tane öğrencimiz var. Gelip Çat'ta yatılı İbo'da kalmak zorunda kalıyorlar. Ulaşım olmadığından dolayı bu suyu geçemediğimiz için. Yani bu sıkıntıların bir an önce giderilip ve buna el atılmasını istiyoruz tabii ki de. Bizim tek derdimiz, devamız şu sudan, yani bir köprü yapıp bu sudan geçmek sadece. Başka bir şey istemiyoruz. Yani afsatmış, parke taşıymış, zarı şey demiyoruz yani. Ama amacımız sadece bir köprümüzün olup bu sudan geçmek. Daha önce iki can kaybı verdiğimiz için bir daha bu acıları yaşamak istemiyoruz. Bugün bir cenazemiz vardı. Suyu ortada, her şey ortada. Gelen insanlar tekrar can kaybı verebilirdik bu su yüzünden. Yani büyükşehir iş adamları kim duyuyorsa sesimizi bize bir el atmasını istiyoruz tabii ki.
Amacımız devletimiz güçlüdür. Tabii ki büyüktür devletimiz. O yüzden bize el atmasını istiyoruz. Öğrencilerimiz gelmek istiyor eve. Su olduğundan dolayı gelemiyor. Bazen hastalanıyor. Hocalar bizi arıyor. Öğrencinizi almanız lazım ama biz gidemiyoruz yani su olduğu için elimiz kolumuz bağlı kalıyoruz. O yüzden sıkıntılarımız çok. Tabii ki şöyle söyleyelim. Yani her tarafta şu anda Çat'ın bütün köylerinde herhangi en mağduriyet, en sıkıntılı mezra bizim mezramız. Her yere araç gidebiliyor ama Salkomu'na gelince hiçbir araç çıkamıyor. Çünkü çay, su şu an ortada. Siz de görüyorsunuz belki. Bunun giderilmesini istiyoruz tabii ki en başta. Ben de yeni seçildim. Yeni Murat Çayırı muhtarı Deniz Yeşilbaş. Artık etkili bütün kim varsa bize el atmasını istiyoruz. Tek derdimiz, davamız bu köprü. Amacımız bu. Yapılacaktı. Hatta ihalesi yapıldı bu köprünün. Ne olduysa birileri tarafından iptal edildi. Bir şeyler bahane edildi. Her seferinde bir engel çıkarıldı. Durduruldu. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Yani bu her şey göz önünde olan bir şey. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi bu köprü yıllardır bu sıkıntıları çekiyoruz. Erzurum Büyükşehir Belediyesi bize bir söz verdi. Bir köprü yapılacaktı. Ama bir şeyler artık ne olduysa bilmiyoruz tabii ki. Bir nedenlerden dolayı iptal edildi. Ama tekrar biz istiyoruz ki bunun bir çözüme kavuşmasını istiyoruz tabii ki. Mehmet Sekmen'den buradaki Erzurum Büyükşehir Belediye'miz bu işe bir el atmasını istiyoruz. İş adamlarından, hayırsever iş adamlarından, devlet kurumlarından kimin yani ulaştığı herkesten yardım istiyoruz tabii ki. Bu işe bir el atılmasını istiyoruz.
Peki muhtarım, bu durum ne kadar süredir var?
Bu durum yıllardır sürüyor. Ama bir 10 yıldır uğraşıyoruz yapmak için, her seferinde bir engel çıkarıldı. Bugüne kadar hala devam ediyor.
Ne gibi engeller çıkarıldı muhtarım?
Ya biri yol bahane ediyor, biri aracı bahane ediyor. Bu nedenlerden dolayı biri diyor ki maliyeti çok, biri diyor ki hani ne yapalım, bir şekilde bir engel gösteriliyor defalarca.
Peki, teşekkür ederiz muhtarım.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.